Kafa Topu Ekeni yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte efsane bin elmaslık turnuvamızı oynayacağız. Biliyorsunuz ki bir gün önce yine oynamıştık biz bu turnuvayı. Fakat final maçında bilgisayar oyuncusu geldiği için maalesef maçımızı kaybetmiştik. Umarım bugün kazanabiliriz. bin elması veriyoruz ve maçımıza başlayacağız arkadaşlar. İlk maçımız eleme maçı. Umarım bugün bol bol sol tarafta oynayabiliriz. Oyuncu aranıyor. Ee, oyuncular bulunasıya kadar ben o zaman videoyu durdurayım. Çünkü uzun sürebiliyor bazen. Evet, oyuncular bulundu ve ilk maçımıza başlıyoruz. Bakalım kim geliyor karşımıza. Bu bağlanma kısmı bir tık uzun sürüyor nedense ya. Ama bu sefer çok da sürmedi ya aslında. Bir an dedim yine uzun sürecek ama sürmedi. Karşımızda bir alamet var. Alamet versus Uzay Lordu bir dedik. Başladık maçımıza. Şöyle. O ne oldu? Gol gidiyordu. <laughs> Top tam kaleye girmişti. Şey oldu. Ee, geri ışınlandı. Garip şeyler oldu. Maç bir sıfır. At kankam topu. Yerden bir gol attı rakip. Biz de şöyle bir denememizi yapalım derken yapamadık. Yine yerden atacaksın kanka. Biz onu ye- yemeyiz. Yemeyiz biz onu. Devam ama bunu yeriz kanka. Yapacak hiçbir şeyimiz yok çünkü güç engelleyici kullan. Ya boşa gitti, boşa gitti. Kötü oldu. Neyse, sıkıntı yok. Gitsin. At kanka bir gol daha. Dur lan bir dakika. Bir... Ya top işten geçmese belki büyük kafayı da kurtaracağım da. Top işten geçiyor arkadaşlar. Ne yapalım? Sağlık olsun. Ya kanka büyük top kullanmadaki amaç nedir ya? Sırf süreyi eritmek için adam büyük top kullanıyor ya. Şöyle biz de üç x'e bastık. Umarım saymıştır bazen. Abi üç x attırmam. Attırmam ben o üç x'i. <laughs> Hadi özel kullan. Son özellik kaldı. Heh, şimdi kullandı. Tamam. Sıkıntı yok. Şöyle yapalım kanka o zaman biz. Golümüzü atalım. Keyfimize bakalım. sekiz beş yaptık maçımızı. Devam ediyoruz. Top işten geçti. Kahretmesin. üç x. üç x'i yakma. üç x'i yakma kanka. Ben o üç x'i bir atayım. Çok güzel. Tamamdır. üç x girdiyse devamı gelmez. Alameti yendik arkadaşlar.
Mobloyun farkıyla. Yeni maçımız ne zaman başlıyor? Yeni maçımız hazırmış. Güzel. Beklemiyoruz bu sefer. Normalde hep diğer oyuncuları bekliyorduk maçı başlatmak için. Bu sefer diğer rakipler bizden daha önce bitirmişler maçı. Yıldız Askeri. Bakalım ne tarafta oynuyoruz? Solo alırız kanka. Yıldız Askeri güçlü bir karakter. Oo, bir de şampiyon olmuş. Bakalım neler olacak. Bol şans diledik. Maçımıza başladık. Yerden bir gol yedik maalesef. Şöyle bir yerden yerden nasıl geçmezsin? Top. Delirtme adamı, içimizden geçti. Maç iki sıfır. Özel kullanma zamanı. Hep rakiplere rakipler mi kullanacak? Şu an bin elması kaybetmeye gözüm yemiyor. Ee, bu arada şöyle bir şey oluyormuş arkadaşlar. O maç, e, bu turnuva daha doğrusu, e, ilk seferde bin elmas almıyor. Fakat o üç x'i görmedim ama ya. Tam konuşurken gitti gol. Neyse, sıkıntı yok. Hayır, üç x gitti. Ee, ilk sefer bin elmas almıyor arkadaşlar. Sonradan alıyor. O şekilde biz ilk seferde vermedik bin elmas. Fakat sonradan, yani şu anda vermiş bulunacağız. Bakalım neler olacak. altı sekiz. Yalnız üç x'i atamadık. O çok kötü oldu ya. Adam bir tane üç x attı. Onu da... Ya içten geçme be top ya. Val bak baksana abi. Top içten geçiyor arkadaşlar. Ne yapayım yani ben bu maçta? üç x attırmıyoruz. Tabii ki. Çok güzel. Bir tane üç x'i dojladık. ona sekiz. Daha kırk saniye var bu arada. Lan dur. Dur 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 dur. Abi zıplasana. Zıplamaya basıyorum. Niye zıplamıyorsun? Oyun. Delirtme insanı ya. Allah Allah. on bire dokuz. Son otuz üç saniye. Top mu oyalayacaksın kanka cidden? Yakışmaz bak sana. on bire on. yirmi sekiz saniye. Bakalım neler olacak. Yerden bir deneme yaptı ama golü biz attık. on bire on. Aşırı çekişmeli bir maç var arkadaşlar şu anda. on iki on bir. yirmi iki saniye var. Bin elması kaybetmek istemiyorum kanka. Sal. Sal. Ya bu zıp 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 zıp. Bu ne ya? Durmadan zıplıyor rakip. on üç on iki. Top oyalamaya gitmeyeceksin herhalde. Yapma be. on dörde on iki. Zıp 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 zıp. Gitti arkadaşlar. Zıp zıp rakibe maçı kaybettik. Maalesef bugün de alamadık. Bin elmasımız gitti. Yapacak bir şeyimiz yok. Verdik maçı. Biz bu bin elması <laughs> kaybettik maalesef. Zıp zıp rakibe karşı on bin üç yüz yirmi altı elmasımız kaldı. Sınıra ulaşıldı dede. Maçımız gitti. Geçmiş olsun. Maalesef.
Bin elmas gitti arkadaşlar. <laughs> Neyse, sezonda maç atalım biraz sizlerle birlikte. Kaos Şövalyesi geldi karşımıza. Zıp zıp rakibe karşı kaybettik. Bu rakibi alırız herhalde. iki bir. Ya abicim Allah için yani durmadan zıplayarak şu oyundan tat alınabiliyor mu arkadaşlar? Varsa hani aranızda böyle durmadan zıplayarak maç atanlar bir yazsın yani, desin aga ben durmadan zıplıyorum ama tad alıyorum desin. Hani seviyorum, oynuyorum falan desin yani. Çok ilginç, gerçekten çok ilginç. Kaos Şövalyesi var karşımızda. Ya genelde alırdım bu arada. Hani yeniliyor, yeni, yeniliyorum demiyorum zıp zıp rakiplere karşı. Genelde alırdım. Bu sefer alamadık. Yani her zaman olmuyor tabii. Rakip de hasbelkader yendi. O şekilde. Yeni maçımızda maç beş beş. <coughs> Top geçiremedik. Kaos Şövalyesi'ne karşı maçımızı yapıyoruz. üç x'lerini harcadık rakibin. yedi beş yaptık. Devam ki. Orada biz de bir özel kullansak mı bilemedim. Maç sekiz beş derken rakibimiz rakibimizi aldık arkadaşlar. Yeni oyuna başlayalım. Bir elmas gitti ya. Üzüldüm. <laughs> Sezondaki maçı kazandık ama maalesef turnuvadaki maçı kazanamadık arkadaşlar. İlkini bilgisayar oyuncusu yüzünden, ikincisini zıp zıp rakip yüzünden kazanamamış olduk bu arada. Şanssızlık, yapacak bir şey yok. Ee, bu arada hani dünkü bu eşleştirme sistemine lafım, karşıma Antik Golem, Antik Golem değil mi o rakip? Aynen, Antik Golem'de hatırladığım kadarıyla. Antik Golem geldiği için değil. Ee, eşleştirme sisteminde bilgisayar oyuncusuyla mobil oyuncunun karşılıklı gelmesi oluyor. Yani bunun olmaması lazım. Mesela P U B G'de bile ee, ne oluyor? Hani bile demeyeyim çünkü P U B G <laughs> iyi bir oyun, e, kaliteli bir oyun. Eğer sen bilgisayardan oynuyorsan karşına mobil oyuncu getirmiyor oyun. Mobilden oynuyorsan da işte bilgisayar oyuncu getirmiyor. Diyor ki işte e, bilgisayardan P U B G'ye girmeye çalıştığında sen diyor emülatör kullanıyorsun. O yüzden karşına emülatör kullanan oyuncular gelecek diye uyarıda bulunuyor sana. Yani yoksa adaletsizlik olur. Ama Kafa Topu ikide böyle bir şey yok.
Emülatör kullanan karşı, mobil oyuncunun karşısına geliyor. Yani belki şey diyenleriniz vardır. E, o zaman sen de git emülatör kullan. Açıkçası ben hani mobilden daha çok eğleniyorum. Yani daha kolayıma geliyor. Ki zaten bu bir mobil oyun. Niye açıp ben bunu bilgisayardan oynayayım? İlla bilgisayar oynayacaksam gider başka oyunlar oynarım. Hani benim görüşüm bu tabii ki, bilgisayardan oynayanlara bir şey demiyorum. Hani ben böyle eğleniyorum. O adam o şekilde eğleniyordur. Hani onun eğlencesine de saygım var. Ee, ama bilgisayar oyuncusunun karşısına doğru olan yine bilgisayar oyuncusunun gelmesi olur. Diğer türlü iki taraf da zevk alamaz oyundan. Çünkü hani ben bilgisayarda böyle pro olan, durmadan bilgisayardan oynayan birisi olsam, mobil oyuncu dur sürekli karşıma gelirse derim ki abi bu ne? Durmadan yeniyorum maçları derim yani. O şekilde. Karşımızda yine bir hüküm lordu var da bu az önce bizim yendiğimiz hüküm lordu mu? Öyleyse maçı salacağım da adamı iki kere yenip şey yapmayalım. E, bota düşürmeyelim adamı şimdi. Bir gol atıp çıkacağım kanka. Şimdi bota düşmeni istemiyorum. Bak <laughs> özel kullandırtma bana. Ulan özelle bak topun yine işten geçmesi arkadaşlar. Çok ilginç ya. Gerçekten ilginç. Lan ne oluyor? <laughs> Evet, golümüzü attık. Rakibe bol şans dileyip maçı verelim. Bota düşmesin kendisi de. Bir maç daha girelim. Enerjiyi biraz fazla bastık. <laughs> Yeni maçımıza giriyoruz. Flashpunk geldi karşımıza. Hemen şöyle bir bol şansımızı verelim. bir sıfır. Adamda bayağı özel varmış bu arada. Bu rakip de bize maçı verdi. Evet, maçlarımızı attık. Hem sezonda hem turnuvada maalesef turnuvayı yine kaybettik. O biraz kötü oldu tabii ki. Ee, videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.